Makro dünyasına hoş geldiniz arkadaşlar. Sıcak bir gün sizlerle birlikteyiz. Bugün şöyle bir meraya doğru dolaşacağız. Bugün Yusufçuklara yaklaşma günü. Bakalım onlardan nasıl güzel kayıtlar alacağız. Hep birlikte videonun sonunda göreceğiz. İnşallah güzel kayıtlar alırız. Görüşmek üzere. Evet, tam önümde bir yusufçuk var. Şimdi onun güzel kayıtlarını alacağım. Enstantanem bir bölü iki yüz elli, diyafram on, flash kullanacağım. Bakalım nasıl sonuçlar çıkacak, göreceğiz arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, yaklaşık bir otuz santim kadar önümde e, yusufçuk şu an toprağın üzerinde. Şimdi çok yavaş bir şekilde tekrar ufak bir hamle. Süper. Evet arkadaşlar, tam önümüzde, bir metre önümüzde yaklaşık bir kırmızı yusufçuğumuz var. Şimdi onunla aynı hizaya geleceğim, yatacağım. Sol tarafındayım şu an ve baş bölgesine doğru e, hedef alacağım. Her an uçabilir, her hareketi yapabilir. Şimdi ürkütmeden çok yavaş bir şekilde hareket ediyorum. Gördüğünüz gibi yaklaştım iyice. Harika kayıtlarını da aldım. Göz lenslerine kadar.